Sol şeritte gereksiz yere çok yavaşlama var. Sağ boş, orta boş, sol şeritte fren yaptı. Haydi hayırlı uğurlu olsun. Hop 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 hop. Aman ha, iyi kurtardı ya. Ne yapıyorsun sen ya? Sol şeritte intihar etmeyi mi deniyorsun arkadaş? Abi tüylerim diken diken oldu. Polo patlıyordu az daha ya. Oha lan, hem orta şeritteki gidiyordu. İki beyaz araba birden taklaya gelecekti ya. Kırmızı. Çık aradan kırmızı. Ayda Ford çok hızlı gidiyor. Ford çok hızlı gidiyor. Bir şeyler olacak abi de. Oha, kork. Ben korktum. Ben bu trafikte neler neler yaşıyorum, korkmuyorum. Bak bu sefer korktum. Abi sert fren asılacak bunlara. Dikkatli olalım. Arkamız boş. İstediğimiz kadar sert fren yapabiliriz. Tamam. Kendimizi buradan kurtaralım şimdi. Bak transit. Transit diyorum ya. Ford. Ford kurtardı kendini. Dörtlerimizi açalım. Ortalığı güvenli hale getirelim. Çünkü bu yine bir sert fren daha asılacak. Bak evet abi. Dur, Clio'ya kaçacak yer bırakalım. Bak bak bak. Geliyor geliyor. Abi. Çok iyi kurtardı ya. Ne yapıyorsun sen ya? Ne oluyor abi? Dümdüz yolda niye fren yapıyorsun ya? Ölmeyi deniyor bildiğin bu ya. Polis geldi şansımıza. Abi dur. Selektör atayım da dursun. Abi dur, gözünü seveyim gitme. Ama bu trafik değil ki. Beni görmüyor büyük ihtimalle de. Bak selektör attığımı bu gördüğü için bak şimdi fren yapıyor, benim gitmemi istiyor. Bak benden uzaklaşmamı istiyor. Uzaklaşır mıyım ben ya? Ne yapıyorsun sen? Ha kadın. Salya sümük ağlıyor, bakmıyor bana. Arkadaş ölmeyi deniyorsan sol şeritte niye yapıyorsun ya? İnsanın arabasında çoluğu var, çocuğu var. Bak sert fren yapıyor ya. Beni ar... Ben... Allah'ım ya Rabbim ya. Özellikle hızını düşürdü benden uzaklaşmak için.
Abi böyle bir şey yapılabilir mi ya? İnsanın arabasında çoluğu çocuğu var, yaşlısı var, panik atak olanı var, kalp sorunu olan var. Sen neler yapıyorsun ya? Ölmek istiyorsan bak bu yol ayrımında geleceksin, bak burada oka tam bodozlama yüz onla geleceğim, vuracaksın, öleceksin. Sen sol şeritte neyin peşindesin ya? Erkek arkadaşıyla kavga ediyorsun, sol şeritte geliyorsun, fren mi yapıyorsun abi? Böyle bir şey olabilir mi ya? Ya bir de diğer kadın sürücüleri de sizin yüzünüzden kötülüyoruz ya. Hangi birine kızayım ya? Sol şeritte fren yapıp ölmeye çalışana mı kızayım? Bak yine sağı uçsuz bucaksız boşken orta şeritten gidene mi kızayım? Bak orta şerit dolu olduğu için millet seksenle sol şeride çıkıyor abi. Ben hangi birine kızayım ya? Delirmemek elde değil ya. Al işte. E, abi arabaları sağından solluyor. Ulan ne yapayım? yetmiş sekizde sol şeride mi çıkayım? Abi ben kaç yıldır araba kullanıyorum. Benim başıma böyle şeyler gelmiyor. Senin başına niye geliyor? Abi orta şeritten böyle yetmiş ile yedi ile gittiğiniz zaman siz hiçbir şey yaşamıyorsunuz ki zaten. Sizin başınıza hiçbir şey gelmiyor ki. Etraftaki insan